Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Ekonomiden, borsadan ve paranın legal olduğu her yerden sizler için haberlerimiz devam ediyor. Endeks açılış gününde İsrail-Filistin çatışmalarının etkisiyle yüzde üçün üzerinde bir değer kaybetti. Sert bir satış baskısı vardı arkadaşlar. Ee, e, özellikle son anlarda, son zamanlarda, son dakikalarda diyelim sert bir satış yedik. Ee, İsrail borsasının pozitif kapattığını hatırlatalım ve bugün kamu aydınlatma platformuna on sekiz elli üçte düşen Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimi sizlere duyuralım. Evet, bedel sermaye arttırımı revize yönetim kurulu kararı. Düzeltme nedeni şuymuş arkadaşlar bu haberin. Bedelsiz sermaye arttırım yönetim kurulu kararının bir maddesine şirket içi kaynaklarında yer alan geçmiş yıl karlarından ifadesinin eklenmesi. Evet, seksen dört milyon liralık sermayesini iki yüz elli iki milyon liraya çıkarmak istiyor Isuzu, Isuzu ve yüzde iki yüz oranında arkadaşlar gördüğünüz gibi bedelsiz sermaye artırımına gidiyor Anadolu Isuzu. İsmini tam olarak yanlış söylememek için tekrar baktım. Evet, tamam ödenmiş mevcut seksen dört milyon Türk lirası olan esas sermayenin şirket içi kaynaklarında yer alan geçmiş yıl karlarından karşılanmak suretiyle yüzde iki yüz oranında artırılarak iki yüz elli iki milyon liraya çıkarılmasına, yüz altmış sekiz milyon artan sermayeyi temsil edenlerin de ortakları bedelsiz olarak verilmesine yönetim kurulu olarak karar verilmiş arkadaşlar. Ve bunun için de genel kurul ortaklarının onayına sunulacak bu. Sadece yurt içi kaynaklar geçmiş yıllar, yani şirket içi kaynaklardan yer alan geçmiş yıl karlarından ifadesi eklenmiş. Burada ufak bir düzeltme olmuş. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.